Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanala. Şimdi Patek'le alakalı, Pasifik'le alakalı izahnameler gelmeye başladı. Biraz önce gelmeye başladı. Hemen paylaşalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar izahnamede yatırımcı grupları bazında tahsisat oranlarında halka arz edilecek toplam 27 milyon lot var biliyorsunuz. 20 milyon TL nominal değerli payların 18 milyon 900 bin adedi %70 yurt içi bireysel yatırımcılara, 8 milyon 100 bin adedi ise %30'u yurt içi kurumsal yatırımcılara dağıtılacak. Hayırlı olsun. Birazdan diğer detayları da paylaşacağız. Şimdilik bunu paylaşmak istedik. %70 güzel bir oran. Yurt içi kurumsallara da %38 milyon lot verilmiş. Ayrıca PASİFİK Teknoloji halka arzı katılım endeksine uygun mu diye soranlar için de biraz önce paylaşımda da bulundum. Halka arzın uygun olacağı söylenmiş borsa görüşünde yazısında katılım endeksine uygun olduğu ifade edilmiş arkadaşlar. Bu da güzel. Endekse uygun, yani caiz olarak değerlendiriliyor. Bu bakımdan da hisse anlamında hassasiyeti olanlar için de bilgilendirmiş olalım. Katılım endeksine uygun ve ne kadardı? Şurada izahnameleri açmıştım ben. İzahnameleri okuyordum. Şurada 18 milyon 900 bin adet %70'i yurt içi bireysel yatırımcılara ayrılmış durumda arkadaşlar. Birazdan detayları paylaşıyor olacağız sizinle. Bunun dışında hemen şöyle diğer bir bilgiye de bakacağım ben. Hemen paylaşacağım. Hangi kurumlardan başvuru yapabilirsiniz onu da hemen söyleyeyim ben size. Orayı da atlamayalım. Neredeydi? Şurada bir yerdeydi. Heh. Evet, hangi kurumlardan başvuru yapabilirsiniz? Onu da okuyalım arkadaşlar. Konsorsiyum lideri Halk Yatırım, A1 Kapital, Ahlatçı, ALB Yatırım, Alnus, Anadolu, Ata Yatırım, Bizim Menkul, Burgan, Deniz Yatırım, Dinamik, Garanti, Gedik, Global, ICBC, Info, ING Yatırım, Integral Investas, İş Yatırım, Marbaş, Meksa Yatırım, Osmanlı, Oyak, Kuveyt Türk, Vakıf Bankası, Phillip Capital, QNB, Şeker Yatırım, Tacirler, Tera, Thrive, Türk İş, Ünlü, Vakıf, Yapı Kredi, Yatırım Finans, Ziraat Yatırım, Menkul Değerler olmak üzere buralardan da başvurunuzu yapabilirsiniz. Biz okumaya devam edelim. Siz videoyu izleyin. Diğer bilgileri de birazdan atıyor olacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere.